Zülfer Hanım, 10 yıldır İsviçre'de yaşıyorsunuz. Mutlusunuz. Gülüşünüzden belli zaten. Şimdi Japonya ile mukayese ediyorum. Mesela oradaki Türklerle geçen hafta oradan geldik. Orada böyle çok bir ilişki geliştiremiyorlar insanlar. Yani onlar daha böyle bir içine kendi içlerinde de kapalılar.
Doğru.
Ama burada mesela sizin kaç tane diyelim ki böyle evine gidip geldiğiniz kaç tane İsviçreli, yani dedesi de İsviçreli arkadaşınız var? mesela.
Tabii Ki o sınırlı ama şöyle bir şey var. İsviçre'de zaten çok fazla milliyet bir arada yaşadığı için tamamen İsviçreli bir aile <laughs> bulmak da kolay.
Kolay değil.
Herkesin ya bir İtalya'dan ya bir Fransa'dan ailesinde, hatta Türkiye'den birçok İsviçreli Türk karışımı aileler de var. Görüştüğüm çok insan var ama Japonya'dakiyle benzer durum burada da söz konusu. Dışarıdan gelen, başka ülkeden gelen insanlara özel değil. Kesinlikle.